Değil mi hocam?
Aynen. O seninki hadi iyi istemsiz
İstemsiz mi oldu?
Çözeceğiz. Sen kaç? 5'e mi gidiyorsun?
5.
Radyo çek. Şahin Şahin İbrahim. Beni tersten duyuyorsun. Evet, rüzgar geliyor mu az da olsa yüzüne?
Geliyor hafif.
Tamam. Kararlı koşu bak, tamam mı? Gözünü seveyim. Doğrulma. Hep bak, hep şu pozisyon. Yani koşuya kalkış pozisyonu, eller geride.
P2 Şahin 5. soru. Evet, hazırsan take off'la başla.
Take off.
Evet, çek çek çek. Bırak ağları. Göğüs bas koş. Eller geride. Koş abi koş. Pozisyonu koru, hiçbir şey yapma. Kal böyle. Evet, böyle kal bak. Ha şöyle ya. Uçuş pozisyonu, yavaşça elleri yana al. Arkana yat. Sağ önce istikametini, rengini belirle, iniş alanına dön. Evet. Eşitle düz istikametin iniş alanı Şahin. Aferin, bu güzeldi.
Tamamdır. Şahin abi harnesine oturmayı unutma. Tut kolonlardan arkana yaslan. Tam popoyu içeri al bakalım. Dün oturdum biraz da olacak bugün. Haydi seri bir şekilde oturabiliyorsan otur. Sonra tekrar uçuş pozisyona geç, ellerin yana aç. İniş alanının başına geldiğinde Şahin abi dönüşlerine başla önceki tur yaptığın gibi. İzleyeceğim ben seni biraz. Hadi başla artık dönüşlerine, o kadar gelmiyor. Hemen başla orada dönüşlerine. İniş alanı hiçbir zaman tam üstüne gelmek yok ya da üstüne yakın konuma gelmeyeceğiz. Hep üst tarafta. Yani o altta çitler var ya bak Şahin abi. İniş alanının başında beyaz beyaz. Onların oralarda yani bir tık daha gerisinde olacağız. Sağ aşağıda bak tiny house'lar var gördün. Onların üstüne gittiğimizde tekrar geriye döneceksin. Ama yine iniş alanına geldin üstüne. Biraz daha sağ içeri gir. Bu rotayı unutma yeterli. Bacakları içeriye kapat. Evet. Yani havada hayali bir 8 işareti çizeceksin. Eğer S yaparsan yavaş yavaş iniş alanına gelsin.
Güzel yerden döndün. Devam soldan. Bunları yaparken de arada bir iniş yanındaki bir insan yeterli. Bekle böyle. Oraya gideceğiz, oradan da bineceğiz soldan. Ayağa kalk bu arada artık. Evet. Bekle. Devam. Sola bak sadece. Şimdi dönsün solda. Tam bana doğru gel bakalım. Şimdi. Karşıda görme işte. Evet. Aferin işte bu.